Mutfağın Kaşifleri ekibinden hepinize merhabalar. Bugün size e, tiramisu tadında yulaf lapası tarifi vereceğim. Gerçekten tiramisu'yu aratmayacak çok sağlıklı bir tarif. E, yulaf e, tariflerine buradan devam ediyoruz. on adet kirazımız var. bir yemek kaşığı dibek kahvesi, bir yemek kaşığı kakao, dört yemek kaşığı yulafımız, bir su bardağı sütümüz, bir adet olgunlaşmış muzumuz var. Öncelikle sütümüzü ve yulafımızı alıyoruz ve ocağa pişmeye bırakıyoruz. Yulafı ve sütü ocağa bıraktıktan sonra biz diğer malzemeleri hazırlamaya geçelim. Muzumuzu güzelce ezip püre haline getirdik. Yulaf ve sütün içerisine kahvemizi ve kakaoyu da ekliyoruz. Güzelce bir karıştırıyoruz. Evet, lapamız kaynamaya başladı. Şimdiden görüntüsü şahane görünüyor. Bunu iyice pişireceğiz. Bu şekilde iyice suyunu çekip kıvam alana kadar karıştırarak pişirdik. Artık altını kapatabiliriz. Lapamızı püre haline getirdiğimiz muzun içerisine ilave ettik. Şöyle bir karıştırıyoruz. Ve yulaf lapamız hazır. Son olarak ben kiraz ve fındıkla süsleyeceğim. Üzerine nasıl süsleyeceğiniz tamamen size kalmış. Ben kiraz, fındık ve birazcık da damla çikolata kullandım. Ee, görüntüsü bile iştahımı açıyor. Afiyet olsun.